Ya ne derdim olacak Tülay'ım? Benim derdim senle. Ya küçücük mikro boyutta bir tartışma yaşadık. Bir haftadır uzattın, makro boyutlara ulaştı. Ne oluyor aşufte?
Boş ver, yorma kendini anam. Heh. Paralı pullu adamsın, sana kız mı yok? Çanakta balın olsun, sinek Bağdat'tan gelir Selahattin.
Selam söyle.
Kız ne selam, sen manyak mısın ya? Küsüm adamla.
Ağız alışkanlığı anam. O zaman Zerrin suratına tükürüyor de.
Alo. Ha bak, Zerrin de yanımda. Ha, o da senin suratına tükürüyor. Bağırma lan bana. Bağırma bana, ters su yapma. Cep kabadayısı. Haydi hattımı meşgul etme. Hadi yürü git. Hadi.
Kız ne diyor?
Ha, o da senin suratına tükürüyormuş.
Kız onu demiyorum ya. Sormadı mı beni neden aldattın? Bu karı kim? Bura nere? Güzel bir yer mi? Böyle manzarası var mı? Fiyatlar uygun mu?
Ya ne diyorsun Zerrin ya?
Anam bizim lokelde takılmaktan bıktım ya. Açık başka eğlence yerlerine, et lokantalarına, kahvaltı salonlarına gidelim ya.
Ben soru moru sormuyorum Selahattin'e. Ha, ama ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Gideceğim karısına, diyeceğim bacım. <laughs> Selahattin Bey sağ olsun benim eve dekorasyona gelmişti. Ceketinin cebinden de bu fotoğraflar düşüvermiş. Aa bu hanım kadın herhalde sizin akrabanız mı falan.
Gammazlayacaksın öyle mi?
Gammaz olmazsa tilki pazarda gezer.
Kız sen de bugün her dakika atasözü koca karı gibi oldun he.
E tabi. Gençliğimi verdim ben Selahattin'e. Kız en güzel yıllarım gitti.
Tülay.
Var içimde ruhumu teslim almasına izin verme asla.
Merhaba Tülay.
Aa, merhaba canım, ne yapıyorsun?
Ben iyiyim. Sen bitiksin.
Ha yok ya, havadan bahar alerjisi.
Yolculuk nereye? Bir yerlerde beraber bir müzik mi dinleseydik acaba?
Nerede?
Şurada mesela.
<laughs> Yok ya, sağ ol, sağ ol. Ben de tam sizin eve gidiyordum biliyor musun?
Bana mı acaba?
Yok anana. Selahattin Bey geçen hafta bana bir uğramıştı ufak tefek bir tadilat işi için. Ceketinin cebinden birkaç fotoğraf düşürmüş.
Fotoğraf mı? Tür olarak manzara, moda, nü?
Suçüstü diyelim. Ya işte babanın böyle affedersin uygunsuz şekilde fotoğrafları yani böyle bir eğlence lokalinde bir hanımla beraber. Ya benim üzerime vazife değil ama yani bir feminist olarak dokandı biliyor musun? Ben de gideceğim anana diyeceğim bacım bunlar benim evde düşmüş.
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 Aa, düşebilir. Düşebilir. Düşmez kalkmaz bir Allah ya. <laughs> Bence çok güzel düşünmüşsün. Bilgi paylaşılmalı. Hatta ne bileyim internete bile koyabilirsin. Benim için sakıncası yok yani.
Senin için tabii bir sakıncası yok. Senin bilgin var zaten hani fotoğrafları sen çektiğinden ötürü.
Ne alakası var ya? <laughs>
<laughs> Anam böyle hani fotoğrafta şarap bardağında senin böyle yansıman var ya elinde böyle makineyle.
Nasıl ya?
Da Orçun kurban oldum. Aha te. Ha. Şu. Şu sen değil misin? Sensin.
Allah'ım katil gene mi yusak çıktı ya?
Katil mi? Kız kim öldü?
Ben öldüm. Tülay, bunları göstermesene. Ha? Sonuç olarak toplumun en küçük birimi söz konusu. Yani aile birliğinin temellerini sarsarsak toplum nereye gider? Hı? Sen bu fotoğrafları bana ver, ben de imha edeyim bunları.
Yok, olmaz. Olmaz.
Ya babam acı ya, kendisi çok hasta bir insan.
Hasta mı?
E hastanın teki. Ya bak zaten o saate bak. Ben hava karardıktan sonra Cihangir'i tavsiye etmem. Tinercisi, yapışkan kedisi, kartoloz aktörü, full kadro oradadır şimdi. Sana uygun bir ortam değil. Bence sen nezih nezih pavyonuna git şu an.
Nasılsın Selahattin abi? İyisin, iyisin. Maşallah turp gibisin. İyi gördüm seni.
Orçun oğluşum hadi kapıya bak annem.
İyisin, iyisin. Çok şükür.
İyi iyi maşallah. Allah uzun ömür versin. Hep yanındayız. Hep.
Merhaba anam. Şimdi kusura kalma sen öyle dedin ama ben yine de göstereceğim o fotoğrafları anana.
Ya yapma Tülay, biz daha dün ne konuştuk ama o kadar ya.
Kadın olarak bilmeye hakkı var. Ha, sen çocuksun anlamazsın.
Ne çocuğu ya? Ben çocuk falan değilim. İstersem kanıtlayabilirim.
Orçun, paşam benim hadi çağır ananı. Ananı çağır bana hadi.
Kim o? Tülay Hanım. Tülay Hanım. Nerelerdeydiniz? Nerelerdesiniz? Gözümüz yollarda, kulaklarımız telefonlarda kaldı.
Benim olayım sizinle değil Selahattin Bey, hanımınızla. Şimdi yaptığınız bazı çapkınlıkları kendisine aktarmak istiyorum da çağırır mısınız?
Kim gelmiş?
Allah'ım insan böyle bir durumu kaç defa yaşar ya? Dejavu üstüne dejavu.
Laf karıştırmayınız Selahattin Bey. Hanımınızı çağırınız. Çapkınlıklarınızı bilmeye hakkı var.
Gülistan yok. Gitti. Köye gitti.
Köye mi?
Evet, Ortaköy'e. Hava güzel ya, kumpir yiyecekmiş. Hadi, hadi, iyi akşamlar canım, hadi.
Orçun.
Aha içeride.
Ya Tülay! Hanım, ne çapkınlığı, dedikodudur o. Kedidir o, kedi.
Tülay'cığım bir şey söylemek istiyorum.
Canım sen de yani bacak kadar boyla karışıp durma lan.
Konuşma lan.
Ben belgelerle konuşuyorum Selahattin Bey. Kuru sıkı atmıyorum.
Ne belgesiymiş o kızım? Kızım, hanım kızım, ne belgesiymiş o?
Kapı gibi fotoğraf.
Yahu ben sana bir belge gösteririm. Doktor raporları falan. Aklın şaşar.
Ne?
Ben hastayım. Ölüyorum, senin haberin var mı?
Ölüyor mu?
Selahattin. Selahattin. Hayırdır? Kimmiş?
Kedidir kedi.
Ne?
Kılıksız kapkaççı tipli bir tane şahıs. Güya adres soruyor. Ben de ters çıkınca tabii böyle nasıl bir tırsmak, nasıl bir tırsmak. Kedi gibi kuyruğunu kıstı gitti.
Aa, Selahattin'in bu apartmana bir kapıcı alalım. Giren çıkan belli değil ya.
Ya bana ne ya? Ben zaten canımla boğuşuyorum.
Ama ben sana demedim ki. Ben sevgilim, sevgilim.
Şımarma Gülistan.
Soğukkanlılığım ve pratik zekam sayesinde bir aile faciası önlendi. Bir şeyler mi istek? Ardından sana önceden hazırladığım küçük esprilerim var.
Tüh, al. Oğlum sen ne ayaksın ya?
Kırk ayak. <laughs> Korkarım şu an çocuğa bağladım ben değil mi? Ha? Son anda kötü oldu be arkadaş.
Kız sormadın mı ne hastasıymış?
Ölümcül diyor. Yine bir fırıldadık yapıyor olmasın inşallah acaba?
Tülay'ın bu işin şakası olur mu? İnsanlık öldü mü bir ara sor yine de sen ya.
Sorayım mı?
Sor. Ne zaman ölüyorsun falan de.
Ya sen ne kadar deniyorsun Hazer'in ha? Alo, Selahattin. Ben seni en son pek iyi görmedim de ne yapıyorsun?
Vallahi keyfim çok yerinde ha. Benim canımsın. Şu anda sokaklarda dans ediyorum. Dans ediyorum. <laughs> Evet. Neyse, benim canımsın sen. Ne yapıyorsun ya?
Tüh, Allah senin belanı versin eme anam ya. Ulan, ulan sen ne biçim bir herifsin ya? Hani ölüyordun lan? Ya ne yanar döner bir adamsın sen Selahattin ya. Bırak ya, kapatıyor, bırak.
Ya bak Zerrin de yanımda, o da senin suratına tükürüyor. Ya hadi görüşürüz.
Ölmeyecek miymiş?
Ölecek. Ama nereden baksan bir 40-50 yılı var.
Ha?
Ya ben sana yapacağım biliyorum Selahattin Bey. Ok yerden çıktı Zerrin. Fotoğraflar nerede fotoğraflar? Nerede o fotoğraflar? He?
Yo ben acaba bir şeyler içmek ya da ne bileyim duygusal anlar yaşamak ister misin diye aradım. Nereye geliyorsun?
Size geliyorum anam. Ha, fotoğraflar da yanımda. Kararlıyım. Ne yaparsan yap bu sefer göstereceğim anana. Hadi görüşürüz hadi. Lan! Lan! Çantam! Çantam! Hırsız var! Çantam! Polis! Anne! Polis! Lan, hırsız var! Böyle aldı gibi fırladı gitti şapkalı. Siyah montlu burasına kadar böyle çekmiş. Kargacı kurgacı kaçtı gitti böyle çantamı aldı. Tamam ya.
Hadi geçelim yerlerimize.
Arada yerim gene.
Hadi bakalım. Kayıt. Oyun.
Başka İstanbul yok. Gelmeyin lan buralara.
Aa! Çantamı çaldı yalçın! İmdat!
O senin meyve salatan değil, benim meyve salatam. Ayıp denen bir şey var ya.
Ne?
Ne oluyor ya?
Öküzlük artık bu kadarı gerçekten öküzlük ya. Ben o meyve salatasını kendime yaptırıyorum. Senin haberin var mı ya? Açla yemin ediyorum terbiyesizleşeceğim ya. Eşek! Pis it, it.
Kestik demediniz hocam.
Anlaşıldı. Dur bakalım aslanım. Al bunu al.
Ne oldu ya?
Yürü. Acemi seni.
O kadar mı kötü oynadım abi ya? Anladınız hemen. Ha? O kadar mı kötü oynadım? Bu da mı offside abi ya? Bu da mı offside?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.